Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Games oynayacağız. Arkadaşlar şimdi Games oynayacağız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hollanda'nın eğlenmesini isteyenler like atsın. Eğlenmemesini isteyenler de eğlenmesini isteyenler de yorum yazsın. Türk, Turkish, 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 Turkish. Boş verin arkadaşlar. Şimdi hemen Games'e giriyoruz. Ben bayağı videolar çektim. Ama onlar gelmedi. Ondan şimdi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar. Benim hani böyle benim bir tane topum vardı ya, teyzemle video çekmiştik. O top vardı, hala duruyor arkadaşlar. O top hala duruyor. Ondan bu ne? Yok arkadaşlar da bunu oynayabiliriz. Bunu oynayalım bence. Şimdi hemen açıldı arkadaşlar şimdi. Şimdi oyun açılmadı. Ne oldu ya? Heh. Heh, açılıyor. Arkadaşlar bu oyunu oynayacağız da size bir şey söyle. Oo, bu çok sesli. Yok. Tamam. Geride geldik. Şimdi bunu istemiyorum. Ya istemiyorum bunu. İlla aldıracak bana ya. Arkadaşlar. Oyunumuza da geçeceğiz. Acaba bu para lazım mı olduğu için bu öyle oluyor? Yoksa arkadaşlar şimdi ne oldu ya? Oyuna bir şey oldu. Heh. Hem de hemen oyundan çıkalım çünkü bu oyun gereksiz. İlla bize reklam izletiyor arkadaşlar. Şimdi dur. Şunu oynayalım. Dur. Ne var? Dur bir bakınalım. Neymiş? Hemen bu arkadaşlar bunu bir bakalım. Oha, bu Roblox gibi. Gerçekten Roblox gibi. Arkadaşlar bu arada video 7 dakika sürecek. Şimdi başla. Oyunlarımız. Arkadaşlar aa bak onların oyunları. Yaptıkları oyunlar. Aa bunlar Roblox oyunları. Arkadaşlar bunu oynayalım mı?
Bunlar zaten matematik bir yerde. Tamam, biz burada uydurduk. Hemen geçelim. Oo, 3 dakika. Hemen 3 dakika. Arkadaşlar. Şimdi dur. Ya reklam mı? Araba ne oldu? He arkadaşlar. Siz şuraya attım da özür dilerim. Şimdi oyuna devam ediyoruz. Oyuna bir şey oldu. Dur bir dakika. Oyuna ne oldu anlamadım. He, şimdi açılıyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Ya gene bir reklam, dur videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geri geldik. Hemen başla dedik. Zaman var. Zaman var. Zaman var arkadaşlar. Hiç istemiyorum, hiç istemiyorum ya. Böyle oyunları hiç sevmiyorum. Hemen acaba şey olabilir mi? 3 2 3 2 yan yana. Oh. De git de. 1 2 Frontreso Completo. Arkadaşlar. Bu arada ben bu oyunu yani ben bu oyunu biliyorum. Ama böyle yani böylesini. Bu ve sarı bebekten kimsin? Bebekten kimsin? Hemen başlat diyelim. Hangi sarı bebeksin? Oyununu ne kadar iyi biliyorsun? Gün boyunca geceleyin. Gün boyunca değil. Neyi tercih ederseniz, oyun oynamak mı yoksa kenardan izlemek mi? Oyun oynamak diyelim. Ne renk tercih edersiniz? Sarı tabii ki de. Favori aktiviten nedir? Yüzme, oyuncaklar oynamak. Ne oldu ya? Arkadaşlar ne oldu anlamadım, çıktım da. Video biteceğiz sonra. Arkadaşlar şimdi dur bir bakalım. Dur. Arkadaşlar bu arada çok yani.